başlıyor. İki takıma da başarılar. Önde baskısı var yine Göztepe'nin. O baskına sonuç getirdi. Topu kazandı. Calma Silva. Gol şansı. Rabonu, pasını verdi. Şut kaleci çıkartıyor. Fofana yakın mesafede. Net bir gol şansını değerlendiremedi Jakub Smovic. Kendi hareketlerinde tahada atıyan içe. Yevtoviç'le mücadelesi top kaybı geldi şimdi Blaş Kramer'e doğru. Kramer Göztepe yaralanında alanında tek başınaydı ama dört birlikte desteğe geldi Konya Spor. Kramer sağına doğru aldı. Kramer vuruyor. Kaleci uzandı. Korner. 27. dakika tek başına geldi. Kaleyi de gördü ama Mateusz Leis topu kornere çıkartıyor. Tjanić onun ortası sekti. Kafa vuruşu. Son anda kaleci çıkartıyor. Müthiş bir refleks geldi Jakub Slovik'ten. Orta Tiyaniç'ten savunma sekti. Arka alan karambol devam ediyor. Alessandro uzaklaştıramadı. Şimdi Bokele topu topunun almak istedi ama araya giriyor Gilerme. Karşı atak şansı Konyaspor'da Üç oyuncuyla geliyor Konya Spor. Sağ kanatta Yusuf. Alessandro driplik halinde. Alessandro pas Yusuf'a. Yusuf vurdu kalecinin üzerine. Mateusz Lins. Alessandro solda Kramer sağda Yusuf. Yusuf'u tercih etti. Bekletmeden Tekte vurdu Yusuf ancak kalecinin üzerine. Göztepe hata olacak Taha. Taha savunma arkasına doğru havalandırdı. Matsuki'yi önüne alma çabasında Matsuki vurdu. Gol! Matsuki! Bu arada bayrak havada. Yardımcı hakim bayrağı havaya kaldırıyor. Offside. Pozisyonun başlangıcı için yardımcı hakemin bayrağı havada. Matsuki iyi kontrol. Harika bir gol vuruşu ama öncesi için kalkan bir olsak bayrağı. Pedrinho hareketlendi şimdi. Orta geldi Pedrinho'dan. Savunma karşıladı. ikinci pozisyon. Pasını veremedi Yusuf Erdoğan. Karambolla çıktı. Marko Yeltoviç vurdu Mateusz Korner. İlerme onun ortası uzak noktaya doğru. Kafayla indirilen top Mateusz Lis. İki oyuncu sakatlık yaşadı şu anda. Mateusz Lis hemen ayağa kalktı. Oyun devam ediyor. İşte yaşananlar. Olcan ve Mateusz Lis. Bu topu hareketlendi. Vardan gelen tavsiye üzerine monitöre geldi ve pozisyonu inceliyor şu anda hakem Muhammed Ali Metoğlu değerli izleyenler. Varda pozisyonu inceledi ve eli havada offside. Mücadele halinde Melih sıyrıldı rakiplerinden. Melih'ten sağ kanada. Alessandau. Etkili geldi Konya Spor. Orta. Uzak noktada Keita var. Keita. Kontrol etti. Önünü aldı. Keita vurdu. Eliton. Net bir fırsat yakaladı Konya Spor ama zamanında bir müdahale. İsmail Köybaşı ceza sahasına doğru. Sole kafayla çevirdi. Şu an yerde kaldı. Rambolo. Oyun devam ediyor. Hakem dediği çaldı. Farklı açılardan tekrar görüntüye yansıtıyoruz. Bu arada iki takım oyuncular arasında da gerginlik var. Rambulo ve Slovic. Sahne bu ikilinin işaret geldi. R kola. Şimdi Juan topu önüne almak istedi. Juan pasını verdi. Matsuki'ye ceza sahasına girme ne son dakikası 0-0'lık beraberlikle geçen maç. 2'ye 4 geldi. Gol attı Göztepe Matsuki. Ve maçın hakemi son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Göztepe, Tümosan Konyaspor'u kendi seyircisi önünü 2-0 malum ediyor.